Evet sayın seyirciler, herkese merhabalar. Coşkunlar Haber Ajansı'na şimdi sizlerle birlikteyiz. Size şimdi bomba haberlerle geldik. Kameraman arkadaşlarımız yakalandığı Niğde ilimizin Çiftlik ilçesinde Divarlı köyünde yaşanan bir olaydan bahsediyoruz. Şimdi köyümüzde, Divarlı köyünde bir ahırda kameraman arkadaşlarımız inek doğumuna tanıklık ettiler. Yani çok heyecan verici bir haber. Şu anda biz de çok eğlendik bu haberden. Şimdi bu heyecan dolu haber sizlerle birlikte.
Evet sayın seyirciler, Coşkun Haber Ajansı'na hoş geldiniz. Şu anda Niğde'nin Çiftlik ilçesindeyiz. Divarlı kasabasındayız. Bir tane ahırda dana doğumu gerçekleşti. Gördüğünüz gibi şu anda anne yavrusunu temizleme çabasında. Yavru ise korkmuş, üşümüş bir durumda. Güzel bir ana tanıklık ediyoruz. Hayvan az sonra ayağa kalkmaya falan çalışıyor. Yani şu anda dünyaya gözlerini açtı ve kim bilir bu dünyada kaç yıl yaşayacak. Evet, eğer bir haber olursa tekrardan kameraları açacağız. Şimdi Haydar Bey ile bu konuda bir röportaj yapacağız. Haydar Bey, kaçıncı kez doğum görüyorsunuz?
Bu düveyi ben satın almıştım. İki kez doğum yaptı.
Bu inek mi?
Önceki tanası öldü. Bu erkek tana buzaladı. İyi oldu.
Geçmiş olsun.
Aslında bu aşıyı veteriner, Emir veteriner koydu. Memnunum. Çok güzel bir aşı koymuştur. Sizin de buraya gelip de bu tanıklığı yaptığınız için, çiftlik haberine verdiğiniz için sizlere de teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim. Peki bu danayı ne zaman almıştınız? Yani bu ineği ne zaman almıştınız Haydar Bey?
Bu ineği geçen sene 27 Nisan'da almıştım.
27 Nisan.
27 Nisan'da almıştım. Aldığım günlerden bir iki gün sonra doğum yaptı. Bu ikinci tanası.
İkinci danası. İlk danayı ölmüş mü demiştiniz?
O ölmüş, o dana öldü.
Peki arkadaki inekler kaç yaşında? Onlar hakkında da bir bilgi alabilir miyiz?
Şu yatana aşı koydurttum.
Şu mu?
Şu yatana şimdi 28-30 günlük aşı oldu. Öbür büyük ineğe de kurbana adadık.
Kurbanda yemek olacak.
Keseceğiz Allah nasip ederse.
Tamam.
Tamam.
Şuradaki dana kaç günlük, kaç aylık?
Bu tana daha yaşına yetmedi.
Kaç yaşında?
Yaşına yetmedi, yaşına varmadı daha.
Aylık.
Aylık yani.
Anladım. Kaç aylık peki?
Mesela en az 13, 12, 12 aylık falan anca olabilir yani.
Ha, bir yaşına falan gelecek.
Gelecek, bir yaşına falan gelecek.
Haydar Bey, röportajdan ötürü teşekkür ederiz. Kapatalım.
Ben teşekkür
Evet sayın seyirciler, bir önceki haberimiz çok tatlı ve şeker haberdi. Ama şimdiki hiç öyle olmayacak. Bir hırsızlık olayından bahsediyoruz. Hiç kolay değil. Bir köy evinde açık buldukları arabayı girip soydular. Peki ne soydular? Bir pahalı bir telefon soydular. Bu iki hırsız aranıyor. Birisi bulundu ama diğeri hala aranıyor. 15 yaşında olan şüphelimiz bulundu. Kimliği tespit edildi ama 16 yaşında olan hala aranıyor. Şimdi kamera kayıtları ekranlarımızda.
İki genç boş buldukları arabanın içindeki telefonu aldılar ve kendi bahçeleriymiş gibi ellerini kollarını sallayarak bahçeden kaçtılar. O anlar kameralara bu şekilde yansıdı. Utanma duygusu olmayan gençlerden birisi gözaltında, diğeri ise hala aranıyor. Şu anda telefonun çalımından Ahmet Bey, yani mağdur, yanımızda duruyor. Ona birkaç tane soru soracağız. Ahmet Bey, telefonun değeri kaç liraydı?
Telefonum çok değerliydi. Yaklaşık 25 bin lira civarındaydı.
Anlıyorum. Peki şikayetçi misiniz hırsızlardan?
Tabii ki şikayetçiyiz. Hem bu dünyada hem öbür dünyada.
Evet, güzeldi. Peki onlara buradan söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ulan eşek sıpaları, milletin neliyle aldığı telefonları çalmaya ne hakkınız var sizin? Gidin çalışın, siz de alın telefonunuzu. Ayıp, ayıp.
Ama sizde de hata oldu gözüküyor. Arabayı neden açık bıraktınız?
Yani arabamızı açık bırakmayacak mıyız şu memlekette arkadaş?
Siz de haklısınız. Maalesef böyle bir nesildeyiz. Ahmet Bey'e teşekkür ediyoruz.
Evet, gerçekten artık neslimizde böyle böyle çocuklar yetişiyor. Ama sıradaki olay daha korkunç. İnşaatta çalışan işçinin kafasına tuğla düştü. O haberler şimdi ekranlarımızda.
Niğde'nin Çiftlik ilçesinde ne olacağından habersiz bir şekilde rahat rahat çalışan işçinin sırtına tuğla düştü. Tuğlanın düşüş sebebi bilinmiyor. Şu anda işçi hastanede yatıyor.
İşçimize geçmiş olsunlar diliyoruz. İnşallah eski sağlığına tekrardan oluşur. Şimdi sıradaki haberimiz memesler. Çok komik memesler. İtalyan memesler dünyayı kasıp kavuruyor. Şimdi o komik memesler ekranlarımızda.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo. Capu capu cappuccino assassino. Bombombini gusini. Trulimero trulicina. Bri bri bicus dicus de bicus de dicus. Un trippi troppi, troppa trippa. Blueberrini, octopusini. Boneca ambalabu. Lirili larila. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Bulbitto bandito traktorito. Burr baloni lulilolli. Capibarello cocossini. Frigo camelo buffo fardello. Ta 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 ta. Sahur. Tracotucotulu della Peladustus. Il cacto ippopotamo. Giraffa celeste. La vacca Saturno Saturnita. De
Aldığım bilgilere göre bunlar İtalyan memeslerden sadece birkaç tanesi. Sıradaki haberimiz dünya ve yurdumuzdan kısa kısa videolar.
Elon Musk'a rakip çıkacak bir icat geliştirdi. Hakaret edeceğim derken ayaküstü büyü yaptı.
Ne demekti bu?
Babasına kurduğu tuzağa kendisi düştü.
Da tanto per benino si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe.
Pervaneyi kendisine saldıracak sandı. Hayvanların yaptıkları yüzlerde gülümseme yarattı.
Gerçekten çok komik videolardı. Şimdi sırada hava durumumuz.
Bültenimizin sonuna geldik. Coşkunlar Haber Ajansı'nı haberimiz bitmiştir. Sizlere iyi akşamlar diliyorum.